Davutoğlu'nun tasfiyesi başkanlığa karşı olmasından. Bunu perdenin önünde çok hissetmediniz. Bunun için de Tayyip Bey'in mirasını kendi malı zannetti. Bunun ispatı nedir? Bu kadar muslihane bir konuşma yaptıktan sonra Konya'ya gitti veda için. Bu tabandaki gücünü göstermek içindi. Niye başka yeri seçmedin? Bu Konya'da en azamidir. Yani herhalde Tayyip Bey de her yer tasvip eder de Rize kadar etmez. Bizim memleketimizde adamı diye oranın gavuru bile buna destek çıkabilir. Hemşerilik gayreti. Sen bunu Konya'da yapıyorsan bunu gösteri yapıyorsun. Benim tabanda gücüm var. Ama sen o güce güvenseydin o mirastı. Sen kazanmadın onu. Sen bugün şunu yaptım bunu yaptım diye kırk beş dakikalık konuşmanda övündün. yedi Haziran'daki hezimet de senin. Onu niye konuşmuyorsun? Sen bu kadar dirayetliydin de Haziran seçimini niye kazanamadın? Bu sana ait bir şey değil. Sana ait bir şey değil. Bugün en dirayetli adam Halk Partisi'nin başına geçse, Kemal'i dava eden bir parti, en Müslüman bir adam bile geçse iktidar olamaz. Çünkü millette mukabelesi yok. Kelaynak kuşu gibi bir avuç azınlık, birkaç din düşmanı, birkaç Aleviliği maske yapmış dinsiz, birkaç ahmak, köylü bir grup, elimde fotoğrafı var. Hacca gidiyor, Anıtkabir'e gitmiş dua ediyor. Bunlar Halk Partisi nereye vermesin de nereye versin? Şaşkın. Ne dini biliyor, ne dinsizliği biliyor. Dini Hıdrellez eğlencesi zannediyor. Cahil. Bunlar hiçbir zaman ekseriyet olamayacakları belli oldu demokrasiye geçişte. Şahıs olsaydı onlar bulurlardı işlerinde en dirayetli bir adam, iktidar olurlardı. Fikir çöpe gitmiş, fikir. Kemalizm bacakları sallanıyor, çökmek üzere olan bir köprü gibi. Sel suyu altından kumları gö- götürüyor. Temeli yıkılmak üzere. Temel gidiyor. Parlamentarizmin yıkılması da bu istikamette bir harekettir. Hiç başka sebep olmasa bundan dolayı alkışlarım. Ama o Davutoğlu ki biz Avrupalı bir milletiz diyor. Onu diyen adam Kemalizmin yıkılmasını istemez.
Diyemez. İsteyemez. Başkanlığın gitmesini hiç isteyemez çünkü hayatının miracı başbakanlık. Bakın Reis-i Cumhur geçen gün bir söz söyledi. Başkanlık bizim geleneksel idaremizdir dedi. Bizim geleneksel idaremiz nedir? Padişahlık. Padişahlık. Bunun altında yatan hissiyatı iyi anlayın. Bu laf ilk çıktığı zaman bana sordular. Ne dersin? Padişahlığa yakın olduğu için alkışlarım dedi. Ben saltanatçıyım. Ben cumhuriyetçi değilim. Bunu bin dokuz yüz doksan birde de söyledim. İslam ne cumhuriyet emreder ne saltanat emreder. Burada anlattım. İslam ruh emreder. Şekil şartlara bağlıdır. Küçük bir devletsen cumhuriyet olursun. Alem şumul bir devlet cumhuriyet olmaz. Çünkü cumhuriyette her kafadan bir ses çıkar. Her kafadan bir ses çıkar. Kaldı ki İslami idarenin milletin idaresi için koyduğu temel esasları ben burada daha önce anlattım. Şimdi tekrar etmeyeceğim. Başkanlık eğer yakınlık uzaklık konuşulacaksa en azından cumhuriyetten daha yakındır. Çünkü İslamiyet hakikatin taayyününde sayı ekseriyetini kabul etmez. Bu demokrasinin yalandır. Halk ekseriyeti yanılmaz. Öyle bir şey yok. Bal gibi yanılır. Çok da yanılmıştır. Sayı hakikatin tayininde rol oynasaydı Budizm hak din olurdu. İslamiyet hak olmaktan çıkardı. Dünyada sekiz milyar insan var. Müslümanların sayısı iki milyara bile çıkmıyor. Bu iş azlık çokluk değildir. Dünyada taş mı çok, altın mı çok? Niye yakut altından kıymetli? Az. Kıymetin bir sebebi de nedrettir. Hakikat sayıyla tayin etmez. Bizim buna elimiz mahkum bugün. Bir şey demiyorum. Ama bir kına iki kılıç sığmaz. Sonra biz çok partili rejimde koalisyon sıkıntılarını yaşamış bir milletiz. Partiler istediği kadar azlık olsun, çokluk olsun bir şey değişmeyecek. Hükümet dışarıdan kurulacak.
Çok beğendikleri bir prensip var ya, kuvvetler ayrılığı. E bakan kendi tatbik edeceği kanuna da milletvekili sıfatıyla rey veriyor. Bu nasıl kuvvetler ayrılığı? Halbuki başkanlıkta hükümeti teşkil eden adam kendi tatbik edeceği kanunda rey hakkı yok. Milletvekili değil çünkü. Hukuk devletini arayan İslamiyet'e dönsün baksın. İslamiyet padişah iradesini bile kul mahsulü olan Allah kanuna paralel ishar etmedikçe meriyetini kabul etmeyen bir sistem. Dünyada en mükemmel hukuk devleti İslam devletidir. Çünkü kanunların esas temel umdeleri beşeri irade mahsulü değildir. İradesini Allah'ın iradesine paralel ishar ederse geçer. Mer'idir. Ne diyorsunuz? Yürürlükte. Ayakları var herhalde, yürüyor. Yürürlüktedir. Mer'idir. Eğer mugayir ishar ederse hükmü geçmez. Halk der ki bir kına iki kılıç sığmaz. Düşünün Ahmet Necdet Sezer'den Tayyip Bey'in çektiklerini. Yarın böyle bir şey bir daha olmayacağını nereden biliyorsunuz? Aynı partiden eliyle tutup o makama getirdiği adam bile bunu yaptı perde arkasında. Bildiklerim var. Şimdi gidenin arkasından konuşmak yakışık almadığı için söylemiyorum. Ama şunu bilin ki perdenin arkasında itaati küçüklük zannetti. Bakın şimdi bakan olan birisi birini tayin etti. Yanlış. Biri ona tayin ettirdi. O ettiren dedi ki biz haksızlık yaptık. Bu adam haklıymış. Bunu geriye al. Almadı. Adam bana geldi. Hayatta en fazla emek verdiğim adamlardan biridir. İsmini söylemiyorum. Diyor ki sen bunu sürdün mü falan yere? Sürdün. Sana bunu falan mı yaptırttı? Evet. Ben yanlış haksızlık ettim. Bunu düzelt dedi mi? Dedi. Niye düzeltmiyorsun? Ben bakanım diyor. Tükürdüğümü yalayayım. Dedim ki ulan sen bakan olmaktan evvel adam ol. Adam olsan bu adamı çağırırsın. Ya hakkını helal et kardeşim. Beni şu adam yanılttı. Sana haksızlık ettim dersin. Bak bakana tükürdüğümü yalayayım diyor. Bugün bu kabinede bu söylediğim adam. İsmini vermiyorum.
Bunu ne yapıyor? Makam yapıyor, makam. Ben bakan oldum. Ben hata eder miyim? Firavun oldun, bakan olmadın. Çok bildiğim Tayyip Bey'in Davutoğlu'na söylediği işler var. Sırf o söylediği için yapmamıştır. Çünkü emir almayı küçüklük addet. Sen sensen ben de ben. Şeytanın Adem'e secde etmemesindeki mantık. Bu zahiri sebepleri siz görmüyorsunuz. Bunlar perdenin arkasında. Ama birinci sebep başkanlık sistemine karşı olmasıdır. Bu hususta kendine ekip olarak kullanabileceği en az yirmi otuz kişi olmasıdır. AK Parti'nin reyi plebisite bile yetmezken oradan otuz kişi de buna rey vermezse, H D P vermiyor, C H P vermiyor, M H P başkanlığa karşıyım diyor. Bu anayasa bu meclisten geçer mi? Asla. Asla bu meclisten bu anayasa geçmez. Tayyip Bey baktı ki bu H D P barajın altına düştü. M H P balık sırtında. Ben yeni bir seçim yaparsam bu reyler bana döner. dört yüz milletvekiliyle gelirim. Plebisite de ihtiyaç olmadan bu anayasayı değiştiririm. Aha sana anayasayı getirmenin, başkanlığı getirmenin garantisi. Ona istifa etsin de başka birini tayin edeyim parti içinden diye bir muhtıra mahiyetinde Genel İdare Kurulu'nda selahattin tahdit eden bir şey yaptı. Herif istifa etmedi. O zaman çağırdı, senden çalışmak istemiyorum. Bu seyyiatın bir kısmını isterseniz Pelikan dosyasına internetten bakar görürsünüz. Ben orada yazılmayanlar da biliyorum. Söylemiyorum, yakışmaz şimdi. Çünkü ister faziletinden, isterse baş kaldırmaktan netice alamayacağına inandığından olsun, munsıfane bir beyanla çekildi. Partide bir huzursuzluğa, Bülent Arınç'ın yaptığını yapmadı. Abdüllatif Şener'in yaptığını yapmadı. Bunda samimi ise bu fazilet ona yeter. Netice alamayacağını düşündüğü için yaptıysa o onunla Allah arasında bir iştir ama netice millet bundan gene AK Parti'de bir kargaşa çıkmamasından dolayı istifade etmiştir. Bu işin zahirisi. Demek ki başka biriyle seçime gidilecek, O seçilecek adam başkanlığa karşı olmayan bir adam olacak. Geldiği başbakanlığı muvakkaten işgal ettiğini kabul edecek. Başkanlık geldiği zaman çekilip sıradan bir milletvekili olmayı kabul edecek biri olacak. Bu besbelli. Ve bu ülkenin lehinedir. Baştan söyledim size. Parlamentarizmin Kemal'in işidir. Onun yaptıklarından birliğe, beraberliğe vurgu yapmasından dolayı takdire şayandır. Ama bunu kıyametse netice alamayacağından için yaptı veya faziletinden yaptı, onu Allah'a havale ediyor. Orada bir hüküm vermiyor. Bu deruni bir şeydir. Güzel. Kader perspektifinden bakayım. yedi Haziran'dan evvel Sayın Başbakan buyurdu ki doksan dokuz tane kadın adayımız var seçime girerken. Allah'ın sıfatları da doksan dokuzdur. Ben o gün dizlerimi dövdüm. Eyvah, bir tokat gelecek dedim. Neyi neyle mukayese ediyor? Allah'ın sıfatları doksan dokuz olduğu için ben dokuz yüz doksan dokuz tane kadın aday listeye koydum diyor. Bu dinen mübalağasızlıktır. Bu yetmedi. Seçimden sonra Halk Partisi ile koalisyon, koalisyon yapmaya azmetti. Halk Partisi ile koalisyon yapmakta mutlak inat sahibi oldu. Bu inadı da Tayyip Bey kırdı. Ehli küfrü iktidara ortak yapmak, buna taraftar olmak. Üstelik o sana diyor ki restorasyon hükümeti olalım. O garibimi de Allah şaşırtıyor, olmayacak ya. Allah şaşırtıyor. Siz her oluşun arkasında muradı ilahi görürseniz, diyor ki bu H D P bununla yapmıyor. M H P de istemedi. Bunun eli bana mahkum. Ben ne desem kabul edecek. Restorasyon hükümeti yapalım dedi. on üç tane de kazık gibi şart sürdü. Bunu kabul edecek adam, ben on üç senedir yanlış yaptım, gel bana yardımcı ol da bunu düzeltelim demek olacak. Şu söze rağmen o hükümet kurmak istedi. O dinsizler bileydi ki Tayyip Bey buna engel olacak, hiç şart ileri sürmezlerdi. Ortak olalım da ne olursa olsun en yaramaz bakanlığı bize ver. Aç kurt gibiler, çalamadılar yıllardan beri. Onlara ait belediyelerde olup bitenleri görüyorsunuz.
Ama Allah şaşırttı. Eli bana mahkum dedi, şartlar ileriye sürdü. Davutoğlu bu şartlar bile kabul ediyordu. Bunu Tayyip Bey önledi. Yetmedi. yedi Haziran seçiminden sonra dedi ki, Alevilere soracağım. Siz cemevini mabet mi kabul ediyorsunuz? Eğer derlerse ki biz mabet kabul ediyoruz, ben de ona mabet statüsü vereceğim. O günde dizlerimi dövdüm. Eyvah dedim. Allah bir ceza verecek.